Eee, çok teşekkürler. Eee, sesim geliyordur diye düşünüyorum. Gelmiyorsa eğer
Çok iyi geliyor. Şu anda hiçbir problemimiz yok.
Anlaştık. Çok teşekkürler davetiniz için. Eee, evet, yeni medya. Ben de, eee, aslında medya dünyasında olan, eee, özellikle son yirmi yıldır değişimlerden biraz bahsetmeye çalışacağım. Daha sonrasında Blu T V'nin hikayesini biraz anlatacağım ve nereye gittiğimizi, eee, biraz sizinle paylaşmaya çalışacağım. Birkaç tane de sunumum var. Birazdan, eee, şimdi yansıtmak istediğim. Evet, birazdan. Yani şöyle başlayacak olursak eğer, aslında medya dünyasındaki, eee, değişim, yani değişim her zaman oluyor ama, eee, hepimizin de bildiği gibi bu değişim gerçekten yirmi sene önce internetin yaygınlaşmasıyla çok ciddi oranda başladı diyebiliriz. Eee, iki binli yılların başında internetin, eee, son kullanıcıya ulaşmasıyla beraber en başta, eee, gazetecilik buradan ciddi oranda aslında etkilendi. Eee, ilan gelirleri Facebook ve Google gibi, eee, büyük şirketlere kaydı. Eee, işte int-, eee, haberleri internetten takip etmeye başladık. Eee, hakikaten o da oranda büyük, eee, değişiklikler oldu. Bu arada bir sorunuz da olursa, bir soru alabilirsek daha sonrasında ben soru da almak isterim. Onu da araya, eee, ekleyeyim.
Tabii ki memnuniyetle ileteceğiz sorularımızda.
Tamamdır. Eee, iki binli yılların aslında sonlarına, iki binli onlara, iki bin sekiz dokuz gibi oralara geldiğimizde bu gazeteciliği etkileyen bu internet mecrasının yavaş yavaş, e, yayıncılığı, yani televizyonculuğu da etkilediğini, e, görmeye başladık aslında. Burada, e, video platformlarının çok büyük etkisi oldu. E, bunların başına tabii YouTube geliyor, e, Netflix geliyor. E, hakikaten burada çok ciddi oranda büyümeler gördük. Ve, e, özellikle genç kitlenin televizyondan yavaş yavaş internete kaydığını, içeriği internetten tükettiğini izlemeye başladık. E, bunun da tüm dünyada, özellikle Amerika'da çok büyük değişikliklere yol açtığını gördük. E, şimdi şuradan yansıtmaya çalışacağım. İki tane grafiğim var. Çok affedersiniz. E, acaba, e, görebiliyor musunuz ekranımı?
Şu anda heh, şu anda geldi.
Süper. E, bu değişimlerde aslında baktığınız zaman en büyük değişim, e, Amerika'da size anlatmak istediğim, e, büyük değişim şuydu. Burada, e, yaklaşık beş sene önce Amerika'nın en büyük beş medya şirketini görüyorsunuz bu, bu grafikte. E, bunlardan iki tanesi bugün yok. E, birincisi Time Warner. Time Warner seksen yıllık çok büyük bir stüdyo. E, Hollywood'u aslında şekillendiren, e, Hollywood'un oluşmasını sağlayan çok büyük stüdyolardan bir tanesi. Time Warner bir telekom şirketi tarafından satın alındı iki sene önce. Ve yine Fox, Fox'u da, e, hepimiz az çok biliyoruz. Fox da yaklaşık bin dokuz yüz otuzlarda kurulan çok büyük bir stüdyo, çok büyük bir medya şirketiydi. E, Fox da Disney tarafından satın alındı. Yaklaşık yetmiş beş milyar dolara. Time Warner'da yine yetmiş yetmiş beş milyar dolarlık bir değere bir telekom şirketi, Amerikalı bir telekom şirketi tarafından satın alındı. Bu iki satın alınmada tamamen internet yayıncılığı ve, e, değişen, e, izleme alışkanlıklarından ötürü oldu diyebiliriz. E, ve biliyorsunuz Disney'de yine internet yayıncılığı, e, alanında Disney Plus diye bir ürün çıkardı. Ülkemizde daha, e, Türkiye'ye gelmedi diye biliyorum ama Amerika'da, e, bayağı bir ilerlediler. Bir senedir yayındalar. E, bu yani bana çok açıkçası ilginç geliyor. Bu kadar büyük, yani seksen yıllık iki şirketin el değiştirmesi ve, e, yayıncılık tarafındaki, e, değişimlerin bu kadar hızlı olması gerçekten bana çok ilginç geliyor. Yine, e, burada, e, Kasım iki bin on dokuz itibariyle dünyadaki en büyük on, e, internet yayın şirketini görebilirsiniz. En başta Netflix'i görüyoruz tabii. Daha sonrasında Çinli, e, firmalar var. Sonra Amazon yine az çok bildiğimiz bir şirket. Bu Kasım iki bin on dokuzda yapıldığı için bugün eğer bu grafiği, e, yani Kasım değil de atıyorum Haziran iki bin yirmi gibi bu grafiğe bakacak olursak Hulu'nun üstünde Disney Plus'ı da gör-, e, görüyor oluruz. Çünkü Disney Plus'ta en son yaklaşık elli milyon aboneye, e, ulaşmış durumda. Bu grafik de bence, e, bakmamız gereken önemli bir grafik. Netflix'in, e, abone sayıları. iki bin on bir yılında yaklaşık otuz beş milyon abonesi olan, e, Netflix'in günümüze gel-, gel-, geldiğimizde yüz seksen beş milyon aboneye ulaştığını görüyoruz. İnanılmaz bir değişim. E, az önce bahsettiğim o milyarlarca dolarlık satın almalarda tamamen bu değişimden dolayı aslında Netflix'in bu başarısından dolayı, e, yapıldığını söyleyebilirim. Tabii yine bu grafiğe bakacak olursak, e, bu şirketlerin geç kaldığını da düşünebiliriz. Disney'in bu alana geç, e, girdiğini söyleyebiliriz. Çünkü geçen sene internet yayıncılığı alanına girdiler ama gördüğünüz gibi on senedir Netflix bu işi büyük bir başarıyla yapıyor. O yüzden geç kalmış bence şirketler. E, ama yine de bu alana çok ciddi bir şekilde girdiler. Çok ciddi yatırımlar yapıldı. Biz de bunu son kullanıcı olarak aslında, e, görebiliyoruz. E, burada tabii Blu T V'nin, e, hikayesi aslında, e, başlıyor. Blu T V'yi biz iki bin on beşin, e, Ocak ayında kurduk. E, ben daha öncesinde, e, İngiltere'de bir bankada çalışıyordum. Ve tabii bu, tüm bu değişimleri herkes gibi izleme, e, şansı buldum. O dönem, e, tabii biz, e, Doğan Medya'nın bir parçasıydık. En büyük, e, Türkiye'nin medya grubuyduk. E, tüm bu değişimleri gördüğünüz zaman, e, bizim de televizyon tarafında ve özellikle uydu platformumuz tarafında, e, internet yayıncılığının büyük bir risk, e, oluşturduğunu düşündüğümüzden dolayı aslında, e, Blu T V yatırımını yapmaya karar verdik.
E, tabii kolay olmadı. E, şirket içi girişimcilik diyelim buna. Şirkette çok kişi destek oldu, çok kaynağımız vardı. Ama biz gerçekten iki kişilik, üç kişilik bir ekiple başlayaraktan o zaman Doğan T V'nin iç-, içinde, e, şirketi büyüttük. Burada da aslında abone, e, seyrimizi görüyorsunuz. iki bin on beşte başlattık. iki bin on altıda gerçekten çok, e, düşük rakamlarda bir abone sayımız vardı. E, ama bunu giderek, e, büyüttük. E, bugüne geldiğimizde, e, abone sayılarımızın yaklaşık yarısını yurt dışından alıyoruz. E, birazdan oraya da geleceğim. Biliyorsunuz Türk dizileri tüm dünyada, e, çok popüler, çok izleniyor. E, bu yüzden Türkiye'de yaklaşık şu an üç yüz binin üzerinde abonemiz var, e, diyeyim. Bir o kadar da Orta Doğu'da, e, abonemiz var. E, gerçekten çok büyük potansiyeli var, e, diyebilirim bu şirketin ve bu içeriğin. Bu da aslında, e, ekibimiz. Yani bunu koyma sebebim de gerçekten buranın bir startup olduğunu, yeni bir girişim olduğunu, e, göstermek. O mantaliteyle ilerlemesek hakikaten, e, bence bugünlere gelemezdik ki bugünlerden kastım daha, e, çok karlıyız veya çok büyüdük de demek istemiyorum. Gitmemiz gereken çok yol var, e, çekmemiz gereken çok dizi var. E, ama aynen Blu T V'den de biraz bahsedecek olursam biz tüm o bahsettiğim en baştaki değişimleri, Amerika'da yaşanan değişimleri de öngördüğümüz için bu yatırımı iki bin on beşte yapmaya karar verdik. iki bin on altının ocağında Netflix Türkiye'ye girdi. Tüm dünyada açıldı. Ee, ve işte burada da ciddi abone kazanımları yapmaya başladı. Ama şunu unutmamak lazım. Tabii Netflix burada önemli bir şirket. YouTube da çok önemli bir firma. Ee, hakikaten Türkiye'de bence internet üzerinden, e, tüketilen içeriğin büyük bir kısmı, yaklaşık elli beş milyon Türkiye'de aylık ziyaretçi var diye, diyebiliyorum. YouTube üzerinden de yapılıyor ve YouTube büyük, büyük bir, e, bayağı bir insana gelir kaynağı da oluşturuyor. E, hepimiz YouTube'a giriyoruz, haberde izliyoruz, sporda izliyoruz, e, dizilerimiz bile YouTube'da yayınlanıyor. O yüzden YouTube da burada önemli bir mecra. Biz YouTube'a da alternatif bir yerli bir yatırım, e, yapmaya çalışmıştık o dönem. E, ama o konuda başarılı olamadık. O konuda da yerli firmalarımız var. İzlesene, e, belki bazılarınız biliyordur. Bence iyi bir alternatif olabilecek bir şirket. Biz daha çok, e, kaliteli dizi film tarafına yoğunlaştık. Yani Netflix orada rakip olmaya çalıştık. E, iyi ki de olmuşuz. E, biz medya çıktıktan sonra daha, e, büyük gruba yer aldığımızda medyadan çıktıktan sonra da Blu T V maceramız devam etti. Blu T V'yi tuttuk. Yaklaşık iki senedir de ben, e, kendim ekibimle beraber, e, işi götürüyorum. E, çok iyi bir mücadele, e, verdik, e, diyebilirim. Yani son olarak da Bence bu tür yerli, e, iştiraklere hakikaten ihtiyacımız var. Tabii ki global oyuncular gelecek, Türkiye'de yatırım yapacaklar, e, başarılı olacaklar. Bu rekabeti arttıracaktır. Ancak bizim kesinlikle yerli alternatiflere, e, bu konularda ihtiyacımız var. O açıdan da, e, ben çok mutluyum Blu T V'yi, e, kurduğum için. Hem sektöre, e, ciddi anlamda, e, bence bir kaynak ayırdık. Kaynak ayırmaya devam ediyoruz. Netflix'ten kesinlikle daha çok kaynak ayırıyoruz. Yapımcılarla, e, farklı ortaklıklar yapıyoruz. E, dizi mülkiyetlerinde yapımcıları da ortak ediyoruz. Çok daha esnek çalışma, e, olanakları sağlıyoruz. Yine yabancı firmalar biliyorsunuz bu tür olanakları sağlamayabiliyor, bu tür esneklikler sağlamayabiliyor. E, ve kaynağın çoğunu yine kendi ülkelerine götürüyorlar. Buraya çok bir şey bırakmıyorlar. Yani bunları hakikaten buralara, e, bence yoğunlaşmalıyız. Blu T V öyle değil. Tamamen yerli teknolojiyle, e, ürettiğimiz, e, bir şirket ve, e, burada büyük bir kaynak da sağlıyoruz. E, o açıdan mutluyum yani yerli bir alternatif olduğu, oluşturduğumuz için. Çok kısa global, e, taraftaki, e, heyecanımızdan da bahsedecek olursam, aynen bu da önemli bir grafik. Şimdi Türk dizisi, ya birçoğumuz bilmiyor olabiliriz bunu ama, e, hakikaten Türk içeriği dünyanın her tarafında tüketiliyor. En başta Orta Doğu bölgesinde, e, ama bununla beraber Latin Amerika'da ve Güney Amerika'da, e, ve Amerika'da da çok ciddi, e, izlenilen bir içerik. E, Amerikan içeriğinden sonra Hint içeriği, Kore içeriği ve Türk içeriği diye gidiyor. E, iki sene önce yanılmıyorsam Ticaret Odası'nın yaptığı bir araştırmaya göre, e, Hollywood içeriğinden, Amerikan içeriğinden sonra saat bazında en çok ihraç edilen içerik Türk içeriğiydi. Bu inanılmaz bir şey. E, bizim için büyük bir şans bence, e, Türkiye için. Hem, e, biliyorsunuz o ülkelerde Türkiye'ye karşı bir sempati kazanıyoruz. Hem turizme destek oluyor. Gelip, e, dizinin çekildiği yerleri insanlar ziyaret etmek istiyor. İstanbul'daki o evleri, yalıları ziyaret etmek istiyorlar. Ve Türkiye'ye bir sempatiyle bakıyorlar. Bu da bize, e, farklı alanlarda, e, büyük kazanımlar getiriyor. Biz de aslında Blu T V olarak, e, Türk içeriğini dünyaya götüren şirket olmaya, e, çalışıyoruz. E, bunu tabii yabancı bir şirket de yapabilir ama bu aynı şey olmaz. Bunu yapacak da yerli bir firma yapsın. Yapacaksa Blu T V yapsın veya rakiplerimiz gelsin. Onlarla beraber yapalım. E, aslında oradaki de ana amacımız yani. Evet, Türkiye'de büyümek istiyoruz. Türkiye'de büyük bir film ve dizi platformu haline gelmek istiyoruz. E, ama bununla beraber yurt dışında da, e, büyüme hedeflerimiz var. Orada da zaten dediğim gibi şu anki abone, e, havuzumuzun yarısı Orta Doğu bölgesinden geliyor ama daha inanın gitmemiz gereken çok yol var. Milyonlarca abone, e, potansiyeli görüyoruz biz, e, tüm dünyada. O noktada da, e, çalışmalarımız devam ediyor. E, genel olarak, e, Blu T V'nin hikayesini bu şekilde özetleyebilirim. Eğer, e, bir soru olursa da, e, seve seve cevaplamak isterim.
E, şu anda e, ben bir soru sormak istiyorum moderatör olarak. E, biraz önce Netflix'ten bahsettik. iki bin on bir iki bin yirmi yılları arasında dokuz yılda yaklaşık e, otuz beş milyondan yüz seksen beş milyona yaklaşık yüz elli milyonluk bir artış var. Yılda yirmi milyon abone artışı olur. E, gurur verici tabii Blu T V gibi bir sisteme ülkemizde sahip olmamız. Sizin kısa vadede, orta vadede veya uzun vadede e, abone hedefleriniz nelerdir? Onlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Çok teşekkürler. Emm, bahsedeyim ama isterseniz Netflix'in de abone sayısından bahsederken şunu da göz ardı etmemek lazım. Eee, finansallarına baktığınızda Netflix'in aslında, eee, zararının da giderek büyüdüğünü göreceksiniz. Yani abone sayısı büyüdükçe çok ciddi bir içerik yatırımı yapıyorlar biliyorsunuz. Bu içerik yatırımının sonucunda da son üç senedir zararları, eee, sunumda vardı, sonradan çıkardım, giderek, eee, büyüdü. Tabii, eee, biliyorsunuz Amerika'da şu anda faizler çok düşük, müthiş bir finansman bolluğu var. Piyasa değeri çıktıkça yatırımcısını ikna ediyor ve hakikaten işletme sermayesi olarak çok ciddi bir sermaye içeri alıp bunu harcıyor. Bizim bu kadar bir finans kaynağımız bu noktada yok. Açıkçası olsaydı biraz daha hızlı büyümeye çalışırdık. Biz biraz daha dikkatli büyümeye çalışıyoruz, daha az zarar ederek. Abone sayısı hedefimize gelince tabii biz, eee, iki bin yirmi dört yılında, eee, Türkiye'de dört milyon, eee, yurt dışında da yine dört milyon abone hedefliyoruz. sekiz milyon abone gibi bir hedefimiz var. Eee, belki onu on milyona da çekebiliriz, göreceğiz. Ama şimdilik abone hedefimiz önümüzdeki dört sene içerisinde, eee, on milyon diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, iyi bir hedef. İnşallah e, başarılı olursunuz bu değerlere ulaşmada. Ama Türkiye için e, tekrar ediyorum, hani Netflix Türkiye'de, Blu T V böyle bir girişimin olması ve faaliyette olması gurur verici. Biraz önce de gördük, genç ve dinamik bir ekibiniz var. Ben hepsini kutluyorum sizin nezdinizde ve başarılar diliyorum.